Ushguli, Gürcistan'ın Svaneti bölgesinde bulunan deniz seviyesinden 2100-2200 metre yükseklikte bir köyler topluluğudur. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alır ve geleneksel Svan kuleleri ile ünlüdür. Kış aylarında kar nedeniyle ulaşım zorlaşır ve köy dünyadan izole olur. Lamaria Kilisesi ve Shkhara Dağı manzarası turistlerin ilgisini çeker. Shkhara, 593 metrelik zirvesiyle Gürcistan'ın en yüksek dağıdır. Büyük Kafkas Dağları'nda Rusya, Kabardino-Balkarya sınırına yakın bir konumdadır. Uşguli'den muhteşem bir görüntü sunar ve profesyonel dağcılar için popüler bir zirvedir. Buzullarla kaplıdır ve tırmanışı teknik beceri gerektirir.
Buzul tırmanışı yapılacak köye geldik.
Burası Svaneti'nin simgesi olan Orta Çağ'dan kalma Svan kuleleriyle ünlü. Her aile kendini korumak için bir kule inşa etmiş. Bu kuleler sadece mimari değil, aynı zamanda bir yaşam tarzının da sembolü. Rivayetlere göre Kraliçe Tamar düşmanlardan kaçarak bu dağlara sığınmış. Bazı taş kulelerin onun döneminde yapıldığına inanılır. Ushguli, Tamar'ın izlerini taşıyan bir zaman kapsülü gibidir. Shkhara'nın eteklerinde yer alan Chalaadi Buzulu hem Gürcistan'daki hem de Kafkaslar'daki önemli buzul alanlarındandır.
Ekip karlara dokunmadan dönmeyiz diyorlar. Bu güzel manzaramıza bir de müzik eklendi.
Gürcü halk inançlarına göre Shkhara sıradan bir dağ değil, dağ tanrılarının hüküm sürdüğü kutsal bir zirvedir. Bu yüzden tırmanış denemeleri uzun yıllar uğursuzluk olarak kabul edilmiş. Dağın eteğinde yaşayan köylüler geçmişte zirveyi zorlayanlara dağ gazap getirir derlermiş. Zirveye ilk tırmanış 1888 yılında İngiliz dağcı John Garford Cockin ve İsviçreli rehberleri tarafından yapılmıştır. Tırmanış açısından Elbrus'tan çok daha teknik ve tehlikeli kabul edilir. Shkhara'nın sırtları bıçak gibi keskindir, büyük kısmı buz ve sert karla kaplıdır.
Özellikle doğu yüzü, Ushguli tarafından görünen kısım dik ve parçalıdır. Kaya düşmeleri, ani hava değişimleri ve buz çatlakları yaygındır. Shkhara, dağcılar arasında Kafkasların sessiz katili olarak da anılır. Çünkü hava bir anda değişir ve tahmin edilemez rüzgarlar başlar. Shkhara, Gürcistan'daki aktif buzulların en büyüğü olan Shkhara buzulunu besler. Son yıllarda yapılan gözlemler küresel ısınma nedeniyle buzulun yılda 5-7 metre kadar geri çekildiğini göstermiştir.
Gördüğünüz buzul dağların arkası Rusya.
Şu kalsın. Alayım. Bir tane uzununa bağlayacağım.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Buzuldan doğan nehir, Mestia yakınlarında Chalaadi Nehri adını alır ve Enguri Irmağı'na karışır. Bir halk masalına göre Kraliçe Tamar'ın oğlu savaşçı bir prenstir. Genç yaşta dağa tırmanırken kaybolur. Yıllar sonra köylüler onun Shkhara'da hala yaşadığını, dağın ruhu haline geldiğini anlatır. Bugün bile bazı çobanlar geceleri dağdan gelen at nalı sesleri duyduklarını söylerler.
Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not.